Yeni bir sezonda yine kafamızda birçok soru işareti var. Testlerin bize verdiği bazı ipuçları var ancak evet, bu sadece bir test ve tek bir pistte yapıldı. Hem de Bahreyn gibi yavaş viraj ve düzlüklerin ağırlıklı olduğu, asfaltın oldukça aşındırıcı olduğu arka sınırlı bir pistte. Takvimdeki farklı karakteristiklerdeki pistlerde sonuçlar farklı olacaktır. Hatta testlerin de büyük kısmı güneşin altında yapıldığından ve yarış da güneş battıktan sonra yapılacağından asfalt sıcaklıkları ve tutuş seviyeleri değişecek. Hatta pazar günkü yarış içerisinde de değişecek. Bu yüzden yanıltıcı olabilecek çok fazla unsur var. Genel olarak söyleyebileceğim şey takımların dayanıklılık konusunda aşama kaydettiği, önceki seneye kıyasla birçok takım az sorunlu veya sorunsuz bir test geçirdi. iki bin yirmi iki Bahreyn testlerinde takımlar toplamda üç bin yüz dört tur atmıştı. Bu sene üç bin dokuz yüz doksan sekiz tur attılar. Bu beklenen bir gelişmeydi. Bir diğer beklenen gelişme de araçların hızlanması. Alonso'nun herkesi hayran bırakan yarış simülasyonundaki temposu geçen senenin galibi Leclerc'inkinden daha hızlıydı. Takımlara gelecek olursak, herhalde istisnasız herkesin favorisi Red Bull. Neredeyse test boyunca hiç sıkıntı yaşamadılar. Şu an aracın zayıf bir yanı da görünmüyor. Aracın setup aralığı genişlemiş, körblerde ve tümseklerde çok rahat, hem tek turda hem de yarış temposunda hızlı. Üstüne güneşin altında yapılan yarış simülasyonlarında dahi lastik aşınma verileri çok iyi. Hani daha ne olsun derseniz bir de Pirelli'nin yeni ön lastikleri aracın önden kaymasını azaltacak. Bu da özellikle Verstappen için bir başka pozitif gelişme. Şu an R B on dokuz referans gösterilen araç konumunda ve söylemem gereken bir şey var. Bu gerçekten olağan dışı. Diğer takımlara da geleceğim ancak şu konu yeterince takdir edilmiyor diye düşünüyorum. iki bin yirmi bir gibi bir sezonun ardından iki bin yirmi ikide Red Bull'un bu kadar dominant olması olağan dışı. Ferrari iki senesini heba etmesine rağmen gerilerinde kaldı. Asıl normal olan Mercedes'in bulunduğu konumdu. Red Bull'un da oralarda başlaması normal olurdu. Adrian Newey ve ekibi standartları öyle bir yere çekti ki Red Bull böyle bir araç getirmeseydi şu an belki de üç dört takımlı bir şampiyonanın ne kadar heyecanlı olacağını konuşuyorduk. Anormal olan Adrian Newey, gelmiş geçmiş en iyisi. Red Bull için bu seneki kritik nokta ne kadar önde başlayacakları. En az test süresine sahipler ve bir de cezaları var. Bu yüzden diğer takımların onları sezon içerisinde gelişim savaşında zorlamaları şart. Yoksa yine sezonu erken kaparlarsa iki bin yirmi dört için de benzer bir giriş yapmak durumunda kalırım. Geçen sene testlerin yıldızı Ferrari'ydi, bu sene Red Bull. Geçen seneki testlerde Red Bull'un olduğu yerde ise şimdi Ferrari var.
Tam olarak ne durumda olduklarını bilmiyorum. Araçla ilgili hem iyi hem de kötü haberler var. Tek turda hızlı oldukları belli ancak yarış temposuyla ilgili soru işaretleri var. Lastik aşınması bunların başında geliyor. Testlerde Red Bull'dan daha alçak bir kanat kullanmışlardı. Bu yüzden bu lastik aşınması kronik bir problem olmayabilir. Araçla ilgili çok fazla test yaptılar. Özellikle ayarlar kısmında aracın doğru ayarlarda buraya getirdikleri yeni kanatla ve Bahreyn'in yarış saatlerindeki asfalt sıcaklıklarında nasıl bir tempo göstereceğini şu an bilmiyoruz. Motor tarafı bir başka soru işareti. Ferrari'nin güç ünitesi henüz tam anlamıyla kullanamadıkları bir kozu. Tıpkı veto hakları gibi. Şu an Ferrari en iyi ikinci takım olarak görünse de Red Bull'dan ne kadar uzakta olduklarını bilmiyoruz. Bahreyn'de özellikle de pazar günü yarış içerisinde Red Bull'la rekabet etmek için bu soru işaretlerinin pozitif cevaplar bulması lazım. Ancak şampiyonluk Bahreyn'de kazanılmayacak. Uzun bir sezon var. Önemli olan sezon içerisindeki istikrar ve gelişim ve tabii ki hataları sınırlamak. Yeni strateji departmanlarının performansı da yine sezon içerisinde mercek altında olacak. Gelelim Mercedes'e. Aslında üçüncü sıra için kimi yazmam gerektiği konusunda emin değildim. Dün Alpine'in teknik patronu yeni güncelleme ile üçüncülüğü alacağız veya oraya yakın olacağız dedi. Aston Martin gerçeği var ve zirveden uzakta görünen bir Mercedes var. Öyle ki şimdiden Bakü'ye gelecek büyük paket konuşulmaya başlandı. Mercedes'in hem testlerdeki görüntüsü hem de takımdan gelen açıklamalar sezonu yine öndekileri kovalamayla geçireceklerini gösteriyor. Testte kullandıkları yüksek kanat yerine Bahreyn'e uygun orta yükseklikte bir kanat kullanacaklar. Bunun etkisini hafta sonu içerisinde göreceğiz. Ferrari ve Red Bull geçen seneki gibi dayanıklılık problemleri yaşamayacaklar. Bu sefer puan savaşında kalmaları daha zor olacak. Üstüne artık üçüncülükte o kadar da yalnız değiller. Mike Elliott için çanların bir yerde çalmaya başlaması lazım. Eğer bir de söylendiği gibi Bakü'ye Red Bull'a benzeyen bir araç getirirlerse o zaman şimdiye kadar aklınız neredeydi diye sormak lazım. Neden o kadar kaynak, test süresi ve para Zero Pod konseptini anlayıp geliştirmek için kullanıldı? Şimdi sormuyorum ama önce bir paket gelsin, aksi bir durum yoksa sorarım. Bu sezon üç takımlı şampiyonluk mücadelesi hayallerim biraz zor görünüyor ancak sezonu kurtaracak bir şey var. Yakın araçlarda Alonso Hamilton rekabeti. Herhalde kimse buna hayır demez. Aston Martin'in nerede olduğu, özellikle de yarış hızında nerede olduğu çok tartışmalı. Ben dördüncü sıraya koyuyorum ancak yarış içerisinde Ferrari'lerle kapıştıklarını görsem çok fazla şaşırmam.
Yine de hype treni son hızla ilerlediğinden beklentileri iyi ayarlamakta fayda var. Benim Aston Martin için bu seneki makul beklentim Best of the Rest olmaları. Ben Aston Martin hype trenine iki sene önce binmiştim. iki senedir bu sezonu bekliyordum. Attığım tweetleri kaydettim, beklemedeyim. Araç gerçekten hızlı. Evet, bu sıçramayı çok önceden bekliyordum. Çünkü öncelikle adamlarda bolca para var. İkincisi pilotları var. Üçüncüsü ise çok iyi mühendisleri var. En önemli konu da bu. İki tane isim söyleyeceğim. Biri Dan Fallows, uzun süre Adrian Newey ile beraber çalıştı. Tıpkı Newey'nin McLaren'dan ayrılıp bir bilinmeyene atlayıp Red Bull'a geçmesi gibi o da Red Bull'dan ayrılıp Aston Martin'e geçti teknik patron olarak. Dan Fallows geçen senenin başlarında resmen göreve başlamıştı ve o geldiğinden bu yana Aston Martin hiç yanlış adım atmadı. Sezon içerisinde sürekli ilerleme kaydettiler. Sonlardaki araç sezon sonunda Alpine'le kapışıyordu. Diğer isim de Eric Blandin. Mercedes'in dominant dönemindeki baş aerodinamisti. O da Dan Fallows'un vekili olacak. Ayrıca zamanında Dan Fallows ve Adrian Newey ile beraber çalışmışlardı. Araçları yapan mühendisler ve böyle adamları kaptığınızda başarı beklemek oldukça normal. Ayrıca bu sezonun ilk yarısı boyunca üst takımlar içerisinde en çok test süresine sahip takım olacaklar. Bu da bir başka avantaj. Zaten geliştirim konusunda çok agresif olacaklarını söylemişlerdi. Sezon içerisinde Mercedes'lerle rekabet edip Red Bull Ferrari'nin tökezlemesinde onların başlarını ağrıtabilirler. Pit aralıklarında bulunup stratejilerini etkileyebilirler. Fernando Alonso gibi ne istediğini çok spesifik olarak bildiren, beyninde özel Alonso sensörleri olduğunu ve bu sensörlerle araçla ilgili birçok şeyi ölçebildiğine inandığım bir pilotları var. Alonso'yu dahi memnun etmiş görünüyorlar. Aston Martin'le ilgili en büyük çekincemse pit stop ve yarış stratejileri. Eğer ki Mercedes'le rekabet edecekseniz bu konuda kusursuza yakın olmanız lazım. Araç hızının hakkını vermek için bu alanda da gelişim göstermeleri lazım. Önceki senelerde Aston Martin'in bu konuda pek çok kez çuvalladığına şahit olduk. Beşinci sıraya yazacağım takım Alpine olacak. Ama ellerini o kadar sakladılar ki nerede olduklarını gerçekten bilmiyorum. Dediğim gibi bu yarışa getirecekleri güncellemelerle üçüncü sıraya aday olacaklarını söyledi. Testlerde performans odaklı hiçbir test yapmadılar. Yarış simülasyonu yapmadılar. Evet, hızlarını sakladılar ancak bu verilere hiç mi ihtiyaçları yoktu? Şimdi bu yarışa yeni bir update getirecekler ve bunu anlayıp ne kadar performans çıkaracaklar bir soru işareti. Geçen seneyi de böyle bilinmezlikle başlamışlardı. Sonra dayanıklılık haricinde iyi bir iş çıkardılar. O yüzden en çok merak ettiğim şey Alpine'in nerede olacağı. Testlerde McLaren'dan sonra en az tur atan takımlardı. Onlar tam bir kapalı kutu. Kalan beş takım içerisinde en iyi görünen Alfa Romeo Sauber. Hem yarış simülasyonlarında hem de tek turda oldukça iyi bir görüntü sergilediler.
Açıkçası Alpine takımından bu kadar pozitif açıklamalar gelmeseydi Alfa'yı beşinci sıraya dahi yazabilirdim. Ancak onların asıl sorunu sezon içerisindeki güncelleme savaşı. Burada hep geri kalıyorlar. Bu yüzden şu an altıncı gözükseler de sezon içerisinde onları geçmesi muhtemel bir takım McLaren olacak. McLaren için yine sıkıntılı bir testti. Geçen seneki gibi yine kalite kontrol departmanı kaynaklı sorunlar yaşadılar. Geçen seneki gibi yine testlerde en az tur atan takım oldular. Ron Dennis gibi garajda kullanılan bezlere kadar her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir adamdan sonra takım ne hale geldi? Takımdan gelen açıklamalar çok umutlu değil. Rüzgar tünelinde yeni bir araçları olduğunu söylüyorlar. Mercedes gibi Bakü yarışı işaret ediliyor. Muhtemelen geçen seneki gibi yine gelişim savaşında öne çıkacaklardır. Ancak bu sefer orta sıralarda rekabet çok daha fazla. Bu sene sürekli arıza yaşayan bir Alpine'le savaşmayacaklar. Çok iyi pilotları var. Grid'in belki de en heyecan veren ikilisi Lando ve Oscar. Özellikle Oscar'ın sezon içerisindeki performansını ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Fakat bu iki pilotun daha iyi aracı hak ettiği su götürmez bir gerçek. Ben gerilerde başlayıp sezonu altıncı bitirmelerini bekliyorum. sekizinci sıraya Haas yazıyorum. McLaren'ın önünde başlayabilirler ancak takımın gelişim savaşında geride kalacağı çok bariz olduğundan bu sene orta sıraların üst taraflarındaki mücadelede yer almaları zor. Son iki sırada AlphaTauri ve Williams kaldı. Ancak bu iki takım da testlerde en çok tur atan takımlar ve iyi bir test geçirdiler. Özellikle Williams uzun zamandır ilk defa iyi bir test dönemi geçirdi. Ancak onların bütçe tarafından elleri kolları bağlı. Monza, Spa gibi yerlerde yine ortalığı karıştırabilirler. Gerçek olan şu ki regülasyonlar oturdukça grid daralıyor ve mücadele kızışıyor. Bu sene orta sıralarda çok sıkı bir rekabet bekliyorum. Formula bir şampiyonluğu için umduğum rekabeti bulamazsam Formula bir buçuk şampiyonluğu için olan rekabeti takip edeceğim.